Sizlere ulaşmasını sağlayan Yeşilyurt Belediye Başkanlarımız, çok değerli büyüklerimiz ve hep beraber mahalle sakinlerimiz, çok değerli büyüklerimiz ve hep beraber bu, bugünü çok özel ve anlamlı kılıyoruz. Hem Hacivat Karagöz gösterilerimiz, hem sihirbazlık gösterilerimiz, animasyon gösterilerimiz ve devam eden için Yeşilyurt Belediyesi özellikle hem fiziksel yatırımlar hem de sosyal kültürel yatırımlarla beraber de toplumsal kaynaşmayı, dayanışmayı daha üst seviyeye
Evet arkadaşlar, şimdi final karşılaşmasına geçiyoruz. Melisa diyenler Melisa diye.
Ses. Evet ve burada kahraman arkadaşımız var. Bakın elbisesini giydi, hazırlandı.
Takip et. Ben de arkandan seni takip ettim, takip ettim, durdum. Sonra da karşına çıkınca sen korktun.
Yahu öyle değil Karagöz'üm, öyle değil. Yani oturduğun yerden takip edeceksin. Oturduğun yerden.
Bir, iki, üç.
Çiçek çıkacak şimdi. Dur dur.
Yine siz ama e, hedef büyüktü. Bak hedef büyüktü ama yine bir numara diyenler alkışlasınlar. İki numara diyenler. Aa, şöyle bir hediyemiz vardı. Çok güzel yarıştınız. Ama bu yarışmanın kaybedeni... Yok yok, berabere. İkisi aynı anda otur. Şakası olmasın. Devam ediyor. Tamam. Herkes avucunun içerisine alsın o sildiği resimleri. Bir, iki, üç, oley!
Eller ne derse desinler, o dillerini yesin. Kuşlanmışsın, dar geldi huriye. Kuşlanmışsın, dar geldi huriye.
Bu bölge bizim için çok önemli. O yüzden de sık sık ziyaret etmeye gayret ediyoruz. Yakın zamanda da yine buraya gelmiştik. Burada mahalle sakinleriyle çocuklarımızla birlikte olmuştuk. İnşallah daha sık gelmeye de gayret edeceğiz. Bugün hem mahalle buluşmaları hem de çocuklarımıza malum tatil yaklaşıyor. Okulun son günleri bir şenlik olsun, bir beraberlik olsun, muhabbet olsun. Onlara çeşitli şehir merkezinde yapmış olduğumuz etkinliklerin aynısını da burada çocuklarımıza da yapalım diye düşündük. Ee, sağ olsunlar, e, onlar da geldiler, teveccüh gösterdiler, aramızda oldular. Ee, biz birlikte mutluyuz, birlikte Yeşilyurt'uz. Şehrimizin her bir noktasını, her bir alanını, merkezini e, geliştirmek için, büyütmek için var gücümüzle çalışmalarımızı e, devam ettiriyoruz. E, Yeşilyurt Belediye'miz özellikle e, kurulduğu günden itibaren herkese, her kesime, toplumun her bir ferdine, her bir bireye ulaşmak için Var gücüyle çalışmalarını devam ettiriyor. Özellikle de çocukların, gençlerin, kadınlarımızın belediyesi olmak için bu son iki yıldır, geçen yılı Gençlik ve Spor Yılı olarak ilan etmiştik. Tamamen gençlere yönelik faaliyetlerde yoğunlaşmıştık. Bu yılda Kadın ve Aile Yılı olarak ilan ettik. Ailelerimizin korunması, ailelerimize değer verilmesi, artık böyle bozulmuş olan aile yapısının tekrardan bu değerle birlikte korunması için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu kapsamda bu yılda özellikle Kadın ve Aile Yılı olarak ilan ettik. Bu manada da çeşitli organizasyonlarla, çeşitli etkinliklerle hem diri tutmaya hem de geliştirmeye, bu alana da yatırım yapmaya gayret ediyoruz. Bu bölgede yine bölgemizde halı saha eksiğimiz vardı. Bu gençlerimiz özellikle halı saha yapılması noktasında bizlerin bizlerden talepleri vardı. Merkezde yapmış olduğumuz halı sahanın aynısını burada da yaptık. Yine burada şehrimizin en eski yapılarından bir tanesi olan Hacı Bekir Camii Aşağıköy mahallemizde restorasyon gerektiriyordu. Ona da yine merkezde yapmış olduğumuz restorasyonların benzerini burada da yaptık. Onu da halkımızın, şehrimizin hizmetine sunduk. İnşallah yakın zamanda halı sahamızın da buradaki camimizin de açılışını gerçekleştireceğiz. Bugün de bizleri yine güzel bir misafirperverlikle karşıladınız. Ben öncelikle organizasyonda emeği geçen başta Kent Konseyimize, Kültür Müdürlüğümüze, mahalle muhtarlarımıza, mahalle başkanlarımıza, kıymetli Porga bölgesindeki değerli hemşerilerimize, hanımefendilere, beyefendilere, günün anlamını daha da anlamlandıran değerli çocuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Etkinliğimizin, buluşmamızın hayırlar getirmesini diliyorum.
Başka
iki bin yedi civarı olması lazım. iki bin yedi civarı olması lazım.